Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Niye? Hoş geldin ay ay am, Amila. Hoş geldin Amila. Anila. Bir Brawl Stars Brawl Stars oynadık. Ve a, a. Sunucu bağlanıyor yüzde yüz. iki bin kırk sekiz kupa. Yeah. Ayarlar. Hizmet koşulları, kontrolleri düzenle, Türk dil, Türkçe, konum Türkiye T R, hazırlayanlar, Ebeveyn kılavuzu, yardımlar destek. Tamam, yani bir şey yazmamış. Supercell I D, bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Neyse boş. Tamam tamam. Tamam, orayı boş verin. Ee, şimdi nereye geçiyoruz? Dur bakalım görevlere. on beş düşman yok et. Neyse bunu geç. Lan yüz saniyede ben doksan dokuz saniye yapsam oyuna bir girip çıksam zaten bir saniye geçiyor. Bir saniyeden fazlası oluyor. Egemen Kaan'ın küfür ettiği zaman o sırada böyle.
Hashtag no filter. I'm only here for the trophies.
Yine gitti. Biraz sıcak bölgeyi açalım. yüz saniye içinde öldüreceğiz. Hı hı. Lan. Mektup gir. El Primo, El Primo.
Hashtag I'm so gonna win everything. Gotta get rid of that smell.
El Primo, El Primo.
Exo Alperen. Lan herkesi ben almışım.
Time to update my blog.
Bir. yüz saniye bunun içinde duracağız. Ama hiç almayacağız. Lan! Üç kişi almışım.
Hashtag I'm so.
Hayır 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 hayır. Tek bunu halledebilen kişi benim. Dün. yüz saniyede değil.
Does someone here unfollow me?
Bunun içinde yüz saniye durmam gerekiyor. Lan neyine vuruyorsunuz o? Lan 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 El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo, El Primo. Ha tamam geliyorum.
Does someone here unfollow me?
Uy.
Destroy you!
Lan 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 lan. Beni yerler.
Time for a detox.
Şunun içine gitsin. Lan nereye gittin? Heh, alayım. Beni kimse görmüyor. Hayır, hayır. Çok beni kimse görmüyor vallahi.
Time to update my blog.
Tamam ben buradayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Benim sayemde. Kaç saniye durduk? yirmi dokuz saniye. Oo. Hani bin maç boyunca burada dur burada duracağım. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo.
I'm only here for the trophies.
El Primo, El Primo tamam. Bin maç boyunca buradayım.
I'm like feeling so are you serious?
Lan bir bok sağlamıyormuşum ki Zidane.
I'm so over about this.
Zidane. Adam adını Zidane koymuş. Lan! El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. Ne, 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 ne? El Primo, El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo, El Primo. İş, tamam. Biz bin beş yüz maç boyunca buradayız. Mm-mm. Lan nasıl oyuncular lan bunlar? Lan gelsene oraya Zidane. Huy. Benim asıl burada durmam gereken kişi ben. yirmi dokuz saniye durmuşum. Lan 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 lan.
You are so
Lan yardım edin lan, Zidane'dan koruyun beni.
Try my new perfume.
Zidane işte böyle bir kral. Adam beni şu ortadan böyle vurdu.
I'm only here for the trophies.
I'm feeling so attacked right now.
Lan! El Primo, El Primo. Ve son dakikalar. Evet, bittik. Kaçta? altı dakika mı?
Time to update my blog.
Acaba kaç dakikayız biz? kırk yedi saniye mi? What? Bir şey çıkacak sanıyorum, böyle oluyor ya. Bir şey çıkıyor sanıyorum ben. Bir şey çıkacak sanıyorum. Böyle diye ses çıkıyor ya. dokuz yüz yirmi beş kredi mi hem de üç binde. Şu sıcak bölgenin şeylerini ben bir bitireyim, sonra tek hesaplaşmalara devam eder. Evet, ederim. <laughs> Edebilirim inşallah. Tek hesaplaşmaya mı girsek? Neymar, Ronaldo, Messi gibi rakiplere var.
I'm only here for the trophies.
O sırada Neymar'ın karşısına çıkan adam Ronaldinho.
Try my new perfume.
Brasil. Lan beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi.
Hashtag I'm so gonna win everything.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oo! Lan daha iki dakika bile olmadı. Bizim bu takımı yenmemiz için tek gere bize gereken savaşçı Emoş.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Lan iki dakikada hep ölüyorum. Daha yeni geldim bölgeye.
I'm so overpowered.
Şu an on tane ölüm vermiştir bana. Abi ya bunda da yeter lan. Lan ölüm sayı, ölüm şeyi bile çıkmıyor.
I'm so overpowered. About the
Bunda da ölürsem yani yeter. Öldüm, yine öldüm ben. Oh. İki saniye bile duramadım. Oh. Yine öldüm. Öldüm ben net. Net öldüm. Net. Ne oluyor lan? Uy, çok iyi oldu. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo.
boring.
Um, mm,
I'm so overpowered. About this.
Alın lan şu Hacı Bekir lokumunu. Alın lan şu Hacı Bekir lokumunu. Hayır hayır hayır.
So attacked right now.
Hmm, what the heck? What the this? Oh, wait, wait. Ben de adamı sıkıyorum, bizden değil sandım.
Time to update my blog.
La. Sıcak bölge yeter. El prima, el prima. El prima, el prima. yirmi saniye durmuşum. yirmi miydi, elli miydi, kaç ya ben?
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
yüz iki yapar. Lan daha ölüm şeyi bile aa, burada. Sağdaymış.
So overpowered. About this.
Bak şu tikten çok korkuyorum. Bomba. Eee! Lan iki saniye geçin ağzınıza sıçayım. Ama savaşta kazanmamız.
They say she's too wrapped up in herself.
Zidane nerede lan?
Hashtag haters.
Ne oluyor? Eşit ilerliyor. Lan! Ah, Grey, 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 şey aç.
So overpowered. About this.
Grey ha. Şey aç. Hop, pa, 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 pa. Olmadı. Tamam, kesin şu an bir on, on bir, on, on, on iki olmuştur. on on beş olmuştur şu an saniyeler. Atıyorum, kafadan atıyorum. Oh! What the hell? What the? What the? What the? Heh.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi şuna. Hadi bismillah. Bismillah. Lan yeter am.
I'm so overpowered.
Dur ben de geleyim. Ben de, ben de. Ben de, ben de, ben de. Biz, bizim Greg yine gitmiş. Hadi hadi drift atalım.
I will destroy you.
Ölmeyin lan şunlara. Arkadan da alacağım. Spotify.
Uh, is someone here unfollow me?
Kaybettik. Neyine ilerliyorsunuz ki oğlum? En azından görevi tamamlayabildim.
I'm only here for the trophies.
Heh, tamam lan tamamlayamadım mı diyecektim. Tam diyecekken geldi. Dedi ki bana lütfen deme. <laughs> Dur bir denesem mi? Ondan fazla şey var mı? Şuna bir deneyeyim. Acaba bir denesem mi? Ama iyi olmaz. Bence olur ya. Hayır, çok az kaldı. Böyle düşünmemiştim. Ne geldi? Hadi. on sekiz miydi? on altı mı? Aa. Karıştırmışım, yirmiymiş.
Ama Mortis'in şeyini. otuz ikinci sezon mu? otuz biri geçmişiz. otuz ikiye nereye geçtik? otuz birinci sezon mu? Lan! Bir videoluktan da bu kadar arkadaşlar ve bye bye.